Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz tekrar. Evet, bu hafta on ikinci hafta, geç, yani yirmi dokuz Ekim'de olduğu için bayram. Evet, zaten bu haftanın çekiminde yaptığımız için Cumhuriyet Bayramımız tekrar kutlu olsun. Nice yıllara dileyelim. Sağlık ve mutluluk içinde tabii refah seviyesi yükselmiş olan bir cumhuriyet olsa daha da güzel olur. Tabii inşallah bunlar da olacak, bekliyoruz. Evet, on ikinci haftaya geldik. on ikinci hafta sonunda bence geçen haftalara bakarak gol rekorunun kırıldığı bir hafta oldu. otuz sekiz gol atıldı. Gerçekten takımlar birbirinden güzel goller imza attı. Zaten Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın maçları yedişer golden on dört gol olunca zaten olayı çözdü. En farklı galip gelen takım da Fener, şey, Ankaragücü oldu. Başkent temsilcisi gerçekten bu haftaya imzasını attı zaten. Ömer'in, Erdoğan'ın gelmesiyle de Ankaragücü de şahlanışa geçti. Onu zaten diğer maçlarda görmüştük. Evet, Fenerbahçe kazandı, kazanarak liderliğini perçinleştirdi. Aynı zamanda Başakşehir de gene kazandı. O da liderin takipçisi. Onlar zaten bir maç eksikleri olmasına rağmen liderliklerini sürdürüyor. Fenerbahçe şu anda ligin en formda takımlardan birisi. Zaten otuz dört gol attı on bir maçta. Gerçekten büyük bir başarı. üç nokta iki, üç nokta bir, üç nokta üç seviyesinde gol atıyor. Yani her maç başına üç gol var yani. Bunu da eğer böyle devam ettirirse gol rekorunu kıracak. Daha önceden de söylemiştik. Böyle devam ediyor. Evet, henüz galip gelemeyen hangi kredi? Ümraniye o da henüz galip gelemedi. Bakalım ilerleyen haftalarda galip gelebilir mi? Onu da göreceğiz bakalım. Avrupa Kupası maçı yapan takımlar biraz zorlandı. Tabii bunun da Sivasspor'un da mesela mağlup olduğunu gördüğümüz zaman e, takımların genel şeyine baktığımız zaman bunu da görebiliyoruz tabii. E, Fenerbahçe de burada zorlandı. Yani şeyde İstanbul, zaten şöyle söyleyeyim, galip gelen takımların işi zor oldu. E, berabere kalmıştı Fenerbahçe. Başakşehir de yenilmişti Avrupa'da. O da burada Türkiye Ligi'nde bunu etkili oluyor yani. Onu da görebiliyoruz yani. Evet, on ikinci haftaya geldik. on ikinci haftanın açılış maçında VavaCars Fatih Karagümrük Galatasaray'la karşılaştı. Galatasaray maçı iki sıfır kazanmayı başardı. Ama Karagümrük otuz ikinci dakikada mı ne kırmızı kartla on kişi kaldı. Ondan sonra tabii zaten Galatasaray'ın gol pozisyonları vardı. Onu da inkar etmemek lazım. Zaten oynuyordu. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Kazanınca kimse konuşmuyor. Kaybettiği zaman herkes yırtınmaya başlıyor. O da ayrı bir konu. Onu da söylemekte yarar var. Bu önemli bir konu. Yani kazansanız da kaybetseniz de varsa bir haksızlık onlarda konuşmanız gerekir diye düşünüyorum. Kazandığınız zaman da susmamanız gerekiyor. Eğer bir yerde bir hata varsa bunu da belirtmekte yarar var diye düşünüyoruz. Tebrik ediyoruz Galatasaray. Karagümrük de zaten çok gol yiyen, çok gol atan, çok gol yiyen takımlardan birisi. Bu sene iyi değil. Zaten gördüğümüz Andrea Pirlo yönetiminde devam ediyor ama bir türlü şeyde kazanamıyor. Yani Galatasaray'da üç maç sonra Okan Buruk'la kazanmayı başardı. Tabii eğer devam etseydi belki Okan Buruk'un da tahtı sallanabilirdi. Zaten Türkiye'de genel bir sorun var.
O da ne yapalım? Hemen teknik direktörü gönderin. En basit işlerden birisi. Bununla bu işler çözülecek mi? Bakacağız. Tabii Beşiktaş gönderi çözüldü gibi bakılıyor da ilerleyen haftalarda neler olacak onu bilemiyoruz tabii. Evet, e, arabam nokta com, Konyaspor ve Kasımpaşa. Kasımpaşa geçen hafta söylemiştim zaten, yani Kasımpaşa'nın ne yapacağı belli olmuyor. E, Konyaspor da aslında iyi futbol oynamasına ama Kasımpaşa da iyi oynadı. Yani onu da göz ardı etmemekten. Tabii Kasımpaşa'nın ne yapacağı belli olmuyor. Deplasman veya kendi sahası hiç belli olmaz. Kazanabilir de kaybedebilir de. Öyle bir futbol mantalitesi var. Bir bakıyorsunuz muhteşem bir futbol oynuyor. Bir bakıyorsunuz oynayamıyor. Konyaspor'da zaten e, beklenen futbol var ama geçen seneki başarısından biraz daha uzak gibi görünüyor. Her ne kadar şimdi az gol yiyen takımlardan birisi, defansı boş bıraktığınız zaman şey için yaptığı bir hata işte her şeyi değiştirdi. Onu da düşünmek lazım. Orada bir gol yediğiniz zaman onu telafi etmek sorun oluyor. Bu kez açıklar veriyorsunuz. Defansı boş bıraktığınız zaman da gol ve goller de yemeye başlıyorsunuz. Zaten sürekli hücum yapmak bir şey çözmüyor. Önce defans sonra ofans olması lazım. Ama bunu da hem hücum hem defans zaten yapabilen takım da çok az. Onun için de sonuçlar ortada yani. Evet. O maç berabere bitti. Öyle diyelim. Corendon, Alanyaspor ve Gaziantep Futbol Kulübü. Burada da denk kuvvetler mücadelesi şeklinde geçti ama Alanyaspor zaten çok o da çok gol yiyen takımlardan birisi. Eksi averaja sahip ama başarıyı da yakalamayı bildi. Sonunda da Gaziantep Futbol Kulübü'nü iki sıfır yenmeyi başardı. Aslında çok gol pozisyonları vardı. Orada tabii kalecilerin yapacağı bir hata her şeyi değiştiriyor. Kale orada avantaj ve dezavantaj olayını da yaşayabiliyorsunuz. Her iki takım da iyi mücadele etti ama Alanyaspor gol yollarında daha etkiliydi ve kazanmayı da başardı. Alanyaspor'u tebrik ediyoruz. Evet, gelelim Ankaragücü e, Atakaş Hatayspor maçına. Ankara Hatayspor kazanıyordu haftalardan beri de iyi futbol oynuyordu ama Ankaragücü ile Ömer Erdoğan'ın gelişiyle beraber Ankaragücü bir ivme kazanmış ve bunu da başardı. Gerçekten tebrik etmek lazım. Bu haftanın en e, farklı galip gelen takımı Ankaragücü. Gol en fazla gol atan değil, e, yani en farklı galip gelen takımı. Ankaragücü gerçekten iyi oynadı. Gol pozisyonları daha yani daha da farka e, gidebilirdi. Erçe kardeşler çok muhteşem kurtarışlar yaptı. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Tabii forvetlerin beceriksizliğini de bu arada söylemekte yarar var. Ankaragücü gerçekten iyi oynuyor. Bundan sonra çok takımın canını da yakabilir diye düşünüyorum. Hatayspor'da geçen haftalarda oynadığı futboldan uzaktı. Onu da söyleyelim. Çünkü başarılı değildi yani. Çünkü Ankaragücü nefes aldırmadı. Hatta bir ara bir nefes alır gibi oldu. Onlarda da bir tane golü de bulmayı da başardı. Ama beklenen futbol yoktu. Onu söylemekte yarar var. Ankaragücü'nü tebrik ediyoruz. Gerçekten bundan sonra da çok can yakabilir. Dikkat etmek lazım. Aslında Fenerbahçe maçında da bunu görmüştük. Diğer maçlarda da gördük. Hatta Giresunspor maçında tam Giresun iyi oynadı ama Ankaragücü'nün gol yememe Gökhan gerçekten iyi kaleci. Onu da şey yapıyor ama aynı zamanda işte takımın da iyi oynaması e tabii size, size avantaj sağlıyor. Bu Ankaragücü'de bunu görebiliriz. Bundan sonraki haftalarda göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, gelelim Beşiktaş Hangi Kredi Ümraniyespor maçına. Hangi Kredi Ümraniyespor sonuncu. Beşiktaş'a da Şenol Güneş'in gelmesiyle Beşiktaş coştu gibi görünüyor ama iki tane de gol yemesi sonuncu takımdan pek iyi değil. Handikap olarak düşünüyorum. Hatta üç ikiye de gelmişti. üç birden üç ikiye gelmesi de tehlikeli. Biraz daha becerikli olsalar yani gol de atabilir. Ama Beşiktaş'ın gol pozisyonu tabii Hangi Kredi Ümraniyespor'dan daha fazla. Ama şunları da söylemek de lazım yani. Bu kadar pozisyona girip de tamam beş gol atıyorsunuz. Bunlar sorun değil. Şu anda görüntü olarak iyi. Haftaya Galatasaray maçında aynı şey olacak mı bakalım. Bunları da görmek lazım. Ee, tabii şimdi Valerien Ismael gidince, Şenol Güneş gelince bir şey değişti mi? Hayır. Beşiktaş'ın oyun mantalitesi aynı aslında. Değişen bir şey yok. Ama şimdi şunu söylemiştim ben daha önceden de. Bunu gene söylüyorum. Beşiktaş üç sıfırdan üç üçe getirdiği maç vardı. Ona bakmak lazım. Burada da gene aynı şekilde bak üç sıfır, üç bir öne geçtiniz. üç ikiye geldi. Eğer orada kırılma noktası olmasa mesela Cenk'in de yani attığı gol yani bence faul. Ama şimdi hakemler işte şöyle meşhur oyunculara biraz iltimas geçiyorlar. Çünkü adamın sırtına yükselerek çıktığına göre e, hakemin de bunları değerlendirmesi lazım ama değerlendirmedi. Tabii Beşiktaş'ın galibiyetinden dolayı kutluyoruz. Yani Beşiktaş futbolu kötü oynamıyor. Sadece püf noktalara dikkat etmesi gerekiyor. Zaten yaptığınız hatalardan dolayı kaybediyorsunuz. Mesela Hangi Kredi Ümraniyespor da fena değildi. Yakaladığı pozisyonlarda daha etkili olsaydı mesela e, ne olurdu? Farkı azaltabilirdi. Belki beraberlik de sağlayabilirdi. Onu da göz ardı etmemek lazım. Tabii kalecilerin farkı, işte forvetlerin farkı bunlarda da etkili oluyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii Şenol Güneş'in de ayrıca hakkını yemeyelim. Onun zaten ayrıca bir şeyi var. Mesela Trabzon'da yetişmesine rağmen Trabzonspor'da onu yakalayamadı. Olmadı bir türlü ama Beşiktaş'ta daha büyük başarılara imza attı. Onu da unutmamak gerekiyor. Evet, ee, gelelim Yukatel Kayserispor Adana Demirspor maçına. Evet, haftanın bence en güzel maçlarından birisi. Gerçekten Adana Demirspor iki sıfır öne geçmesine rağmen e, Kayserispor e, maçı bırakmadı. Sonuna kadar mücadele etti. Sonunda da iki ikiyi yakaladı. Hatta galip de gelebilirdi. Adana Demirspor oynadı oynadı. Yorulduktan sonra o kez Kayserispor devreye girdi. Aslında maçın başında pozisyonlar da yakalamıştı ama Adana Demirspor'un golcüleri gerçekten etkili. Bunu zaten hep söylüyoruz. Adana Demirspor tehlikeli bir takım. Her an her şeyi yapabilir. Deplasman, kendi sahası fark etmez. İyi futbol oynuyorlar. Tabii şu var. Bence şunu söyleyeyim. Mesela Kayserispor'un geçen sene yaptığı hatalardan biri neydi? iki sıfır öne geçtikten sonra bırakmasıydı. Bence Adana Demirspor da aynı hatayı yaptı. Bıraktığınız zaman maçta gol ve goller yiyorsunuz. Onun için daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Daha iyi oynamanız gerekiyor. Daha iyi oynamadığınız, oynamazsanız maçın sonuna kadar da bu oyunu sürdürmediğiniz zaman da e, beraberlik de gelebilir, yenilgi de gelebilir. Tabii galibiyet de gelebilir. Bunu da unutmamak gerekiyor diye düşünüyoruz.
Evet, e, gelelim İstanbulspor Fenerbahçe maçına. Fenerbahçe Avrupa Liglerinden yorgun geldi. Gerçekten üç sıfırdan üç üçe getirdiği maçı düşündüğümüz zaman e, buna rağmen muhteşem bir futbol var. Tabii ilk yarı muhteşem oynadı. Hatta gol pozisyonlarını daha çok değerlendirse ilk yarıda farka gidebilirdi. Onu yapamadı. Tabii e, İstanbulspor'un da ilk dakikalarda attığı bir gol vardı. Offside gerekçesiyle iptal edildi. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Ha, tabii burada offside'dı zaten, onu da söyleyelim de. Ama Fenerbahçe tabii defansından yorgunluğundan dolayı açıklar veriyor. Daha önceden mesela Karagümrük maçında da mesela beş dört kazandı ama sonuçta kazanıyor. Şunu söylemek lazım. Mesela gol yese bile durmuyor. Durmadığı zaman da kazanıyor. Bu en büyük özelliği Fenerbahçe'nin. O zaten geçen senelerde de şampiyonluğa giderken bu özelliği vardı. Rakibinizden fazla gol attığınız zaman başarıya ulaşırsınız. Bütün mesele burada. Ofans, defansı iyi yapamıyorsanız, ofansınız çok iyi olursa e, bu hataları da bu telafi etmiş oluyor. Bu da Fenerbahçe'nin en büyük özelliklerinden birisi. Zaten Fenerbahçe gol bahçeydi. Herhalde şu anda Fenerbahçe gol bahçe oldu yani. Böyle de devam eder gibime geliyor. Çünkü e, kim girsin kim çıksın fark etmiyor. Gol atıyorlar. Gol attığınız zaman da başarıyı yakalıyorsunuz. Gol, iki direklerin arasından topu geçirdiğiniz zaman bütün sorunlar çözülür. Ayrıca tabii Jorge Jesus'u da tebrik etmek gerekiyor. Futbolculara sahip çıkması, onları kucaklaması, mesela taraftara da o mesajı vermesi önemli bir olay. Bunu işte şöyle söyleyeyim, bir de en önemli konulardan birisi, yabancıların şu özelliği var. Bunu inkar etmemek gerekir. Takım kazandı, takım kaybetti. Türkiye'de de bir sorun var. İşte kişiler üzerinden oynandığı için futbol olsun diye şeyler. Hani biz nasıl ferdi konularda başarılıyız? Başarılı olmamızın nedeni işte o. Biz takım olmayı beceremediğimiz için başarısız oluyoruz bana göre. E bunu da başarmış oldu. Takım olma ruhunu da getirdiği için farklı da kazanmayı başardı. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe. İstanbulspor'da da Topalli biri var. Gerçekten etkili. E, yapıyor adam. Yani sonuçta golünü atar demiştim. Yani daha önce de hani geçen haftaki e, maç değerlendirmesinde yaptıydım bunları. Burada da görebilirsiniz. Bunları da gördük yani. Çünkü defansın arkasına atılan toplarda Altay'la karşı karşıya kaldığınız zaman Altay, Altay'ın da mesela şöyle söyleyeyim. Gol pozisyonu yaka- olmuyor, olmuyor. Birden de yakalandığı zaman gol yiyor. Bu Fenerbahçe'nin yıllardan beri sorunu. Volkan varken de aynı şeydi. Uzaktan atıyorlardı. Sonuçta bir sıfır galip geliyorlardı. Bunu yaşıyorduk yani. Her zaman yaşadığımız şeylerden birisi. Futbolun içinde olan şeyler yani. Hata zaten yap, hata yaptığınız zaman zaten gol oluyor. Hata yapmasanız gol de olmuyor. Yani onu da söylemek lazım. Tabii İstanbulspor'u da tebrik Fatih Tekke'nin gelmesi. Ya gerçi Fatih Tekke'den önce de yani e, o teknik direktör de yani iyiydi. Niye? Çapı kadar oynuyor. Mesela deplasmanda galibiyetleri vardı ama şimdi Fenerbahçe'nin ezici bir üstünlüğü var. Bunu kabul etmek lazım. Çünkü Yani kolay kolay nefes aldırmıyor. Hangi takımla oynarsa oynasın. Bunu yaptığı sürece de yani galibiyetler de kaçınılmaz olacak ki bunu da yapıyor. Tebrik etmek lazım. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'u da tabii futbolculara da onu söylemekte yarar var. Evet, Demir Grup Sivasspor Avrupa'dan yorgun geldi. Bu geçen hafta tek galip gelen takımlardan birisi Sivasspor. Sivasspor'da o konuda tebrik ediyoruz ayrıca. Ama Antalyaspor karşısında gereken varlığı gösteremedi Fraport Antalya karşısında. Yani tabii Antalyaspor'u da şöyle düşünmek lazım. Aslında futbol olarak fena değil. Hatta Haji Wright'ın kaçırdığı golleri de geçen haftadan da söylemiştik. Hesapladığınız zaman gerçekten e, farka gitmesi gereken takım. Ama ne yazık ki geçen senenin son e, maçlarında oynadığı futbolu e, bir türlü gole yansıtamıyor. Onu yansıtamadığı için de başarısız görünüyor. Yine teknik direktör aynı Nuri Şahin ama e, öbür tarafta da Rıza Çalımbay var. Deneyimli bir teknik direktör ama e, gördüğümüz kadarıyla Sivasspor gerçekten e, tabii iki golü de Erdoğan Yeşilyurt'un atması da ayrı bir konu tabii. E, Antalyaspor'un forvetlerinin beceremediğini Erdoğan Yeşilyurt becermiş oldu ve takımını da iki sıfır mağlup duruma düşürmeyi de başardı. Tabii yapacak bir şey yok. İyi orta gol getirir olayı vardı. İyi ortayı da yaptılar. Sonuçta da Erdoğan Yeşilyurt affetmedi. Antalyaspor adına da olsa bunları da atmayı başardı. Evet, Raporta Antalyaspor'u tebrik ediyoruz. Demir Grup Sivas, Sivas, Sivasspor da kendisi zaten e, bu işi başaracaktır. Yani toparlanacağına eminim. Çünkü hem Avrupa, Avrupa olduğu zaman iş zorlaşıyor. Bunu da kabul etmekte yarar var. Çünkü kuracağın kadro, kadro önemli. Kadro ne kadar güçlüyse o kadar başarı geliyor. Yedekleriniz de önemli. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, gelelim haftanın son maçına. Medipol Başakşehir kendi sahasında bir tek sen Giresunspor'la karşılaştı. Giresunspor geçen hafta muhteşem futbol oynamıştı. Aslında bu maça da çok iyi başladı. Offside golleri vardı verilmeyen. Bunlara biraz dikkat etmiş olsa aslında şu anda üç üçlük bir beraberliği de alabilirdi. Onu da göz ardı etmemek lazım. Ama şu anda Türkiye'de en az gol yiyen bir takımla oynuyorsunuz. Defansı en iyi olan takımlardan birisi. Bunu da çok iyi yapıyor Başakşehir. Yani Medipol Başakşehir'in bu özelliği zaten şu anda en az gol yiyen takım. Evet, gene Medipol Başakşehir değil mi? Evet, baktığımız zaman evet, Konya ile ikisi zaten. Birisi beş, birisi altı gol yedi. Onun içinde e, şu anda defans en sağlam takım demek ki Başakşehir. Başakşehir'e gol atmak zor. Çünkü geçen haftaki Fenerbahçe maçında gördük. Adam tek kale oynamasına rağmen bir golü zor attılar. Onu da ceza sahasının dışından attılar. E, o zaman da yapmanız gereken ceza sahasına giremediğiniz zaman ceza sahası dışından vuracağınız şutlarla ancak Başakşehir'i yenebilirsiniz. Onu yapmazsanız başarılı olamazsınız. Giresunspor'un da mesela şimdi onu mesela tam son attığı bir gol vardı. O da gerçekten güzel. İşte orada da Başakşehir'in mesela üç sıfırdan sonra yaptığı hatalar vardı defansta. Birkaç tane gol pozisyonuna girdi Giresunspor. Bunları değerlendirmiş olsa e, her şey değişmi, değişirdi ama dikkat etmek gerekiyor tabii. Başakşehir daha oturmuş bir takım.
Giresunspor da geçen seneki havası yok. Onu da söyleyeyim. Geçen sene Beşiktaş falan deplasmanda yendiydi. Yani onu da unutmamak gerekiyor. Hakan Keleş'in de ne yapacağı belli olmaz. Evet, bu haftayı Trabzonspor bay geçti. Maçı yoktu. O da on bir maç olayına dönüştü. Abi altıncı sırada yerine devam ediyor. Evet, e, şimdi şöyle bakalım. Spor Toto birinci Lig'de de Eyüpspor yirmi dört puanla liderliğini sürdürüyor. Spor Toto ikinci Lig beyaz grupta Şanlıurfaspor yirmi üç puan. Kırmızı grupta İskenderunspor yirmi sekiz puan toplamış. Çok büyük başarı, liglerdeki en büyük puanlardan birisi diye düşünüyorum. T F F üçüncü Lig'de birinci grupta Mersin İdman Yurdu yirmi iki puanla, ikinci grupta Karamanspor yirmi iki puanla liderini sürdürüyor. Üçüncü grupta da Çankaya Futbol Kulübü on dokuz puanla lider. Çok ilginç zaten bu semt takımının olmasına rağmen gerçekten başarılı. Zaten Keçiören Gücü de var. Bakalım Çankaya'da gelebilir mi oradan? Beraber görürüz. Kadınlar e, futbolda Süper Lig'de A grubunda A L G geçen sporun geçen senenin şampiyonu A L G Spor liderliğini sürdürüyor. yedi puanla A grubunda. B grubunda da Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget e, dokuz puan aldı. üç maçta mağlubiyeti yok. Büyük başarı yani. Mariam Huej üç golle A grubunda gol kraliçinde lider. B grubunda da Bakradze Teona beş golle Amedspor'dan liderliğini sürdürüyor. Evet, gelecek hafta oynanacak maçları da şöyle kısa bir değerlendirelim ve konuyu da kapatalım. on üçüncü haftada açılış maçında hangi kredi Ümraniye Spor kendi sahasında Corendon Alanyaspor'u ağırlayacak. Bakalım Ümraniye Spor kimi yenecek, onu bekliyoruz. En çok gol yiyen Alanyaspor'u yenebilir mi? Yenebilir bakalım diye düşünüyoruz ama Alanyaspor'un da yani iyi bir futbolu fena değil yani. Geçen seneye bakarak iyi değil de yani onu da söyleyelim. Ümraniye Spor'da belki de bir kan, kan değişikliği bir şey olabilir. O zaman da galip de gelebilir. Çünkü on, on üçüncü haftaya geldik. Henüz galibiyeti yok. Bakalım kaç hafta sürecek onu da bekleyeceğiz, göreceğiz. Evet, Kasımpaşa kendi sahasında Ankaragücü'nü ağırlayacak. Kasımpaşa'nın ne yapacağı belli olmaz diyoruz ama Ankaragücü iyi futbol oynuyor. Belki deplasmanda galip gelebilir. Çünkü futbol iyi. Eğer böyle devam ederse farklı galibiyetler de gelmeye başlar diye düşünüyorum. Çünkü Ömer Erdoğan'ın Hatayspor'da yaptığı sistem buraya oturmuş gibi görünüyor. Teksen Giresunspor kendi sahasında İstanbulspor'u ağırlayacak. Ee, iki mağlup takımın karşılaşmasında gülen taraf kim olacak? Giresunspor mu yoksa İstanbulspor mu? İşte Fatih Tekke mi veya Hakan Keleş mi, hep beraber göreceğiz onu da. Ama büyük bir olasılıkla beraberlik kokuyor diye düşünüyorum. Galatasaray Beşiktaş maçı var. Evet, haftanın en önemli maçlarından birisi. Galatasaray üç hafta sonra galip gelmeyi başardı. Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in gelmesiyle farklı galibiyetler geldi. Beşiktaş eğer deplasmanda Galatasaray'ı yenerse bir şampiyonluğa gidecek takımlardan biri olur diye ben bunu her zaman yıllardan beri de söylüyorum. Ama Galatasaray sahasında kolay kolay maç vermez. Büyük bir olasılıkla iki iki bitecek diye düşünüyorum benim düşünceme göre. Gollü beraberlik diye düşünüyorum. Ya da sıfır sıfır da olabilir ama büyük bir olasılıkla böyle. Çünkü ne şiş yansın ne kebap yansın diye düşünebilir ama E, büyük bir olasılıkla benim gördüğüm o. Bakalım ne olacak, hep beraber görürüz ama benim tahminim o. Gaziantep Futbol Kulübü kendi sahasında Yukatel Kayserispor'u ağırlayacak. Kayserispor'un e, futbolu iyi. Gerçi e, Gaziantep Futbol Kulübü kolay kolay sahasında yenilmiyor. Onu da unutmamak gerekir. E, Kayseri beraberliği çıkarsa büyük başarı ama Gaziantep Futbol Kulübü favori görünüyor. Fraport Antalyaspor e, kendi sahasına Avakars Fatih Karagümrük'le karşılayacak. E, burada da yani Antalyaspor favori görünüyor ama Karagümrük'ün de ne yapacağı belli olmaz. Berabere bitebilir diye düşünüyorum. Trabzonspor Haft- geçen haftayı bay geçmişti. Bu hafta Konya Arabam nokta com Konyaspor'la karşılayacak. Trabzonspor din, din, dinç bir takım. Galip gelebilir. Ee, ama Konyaspor da çok gol pozisyonuna gidiyor. Bakalım ne olacak. Açık futbol oynayan kaybeder diye düşünüyorum. Defansını sıkı tutan da kazanır diye düşünüyorum. Kaleciler iyi. Hepsi iyi bakalım. Çok gollü de olabilir yani. Ama bu iki takımın karşılaşmasında fazla gol çıkmıyor. Geçen senelerde olduğu gibi belki bu hafta da çıkmayabilir diye düşünüyorum. Evet, Fenerbahçe kendi sahasında Demir Grup Sivas'ı ağırlayacak. Demir Grup Sivasspor'un ne yapacağı belli. Zaten Fenerbahçe'ye karşı muhteşem futbol oynuyor. Rıza Hoca'nın en büyük özelliği o. Yıllardan beri de aynı. Eğer burada da galip gelirse Fenerbahçe zaten artık bu işleri şampiyonluğa doğru favori olduğunu gösterecektir diye düşünüyorum ama Sivasspor zor takım. Yani onu da unutmamak lazım. Fenerbahçe'nin daha da iyi oynaması lazım. İşini şansa bırakmaması lazım. Eğer oynadığı futbolu devam ettirirse de başarı da gelir diye düşünüyorum. Ama zor zor maç yani. Atakaş Hatayspor kendi sahasına Medipol Başakşehir'i ağırlayacak. İşte bu da zor maçlardan birisi. Eski Fenerbahçe teknik yani Volkan'la Emre'nin karşılaşması olacak bence. Hatayspor sahasında iyi oynuyor. Başakşehir de kolay kolay gol yemiyor. Zor bir maç. Farklı galip gelenle farklı mağlup olan iki takım karşılaşması olacak. Üç ihtimalli sonuca açık bir futbol olduğunu görüyorum. Evet, herkese iyi seyirler diliyorum. Bayramınızı da tekrar kutluyorum. Herkes sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.